Şimdi biraz da evimizin bahçesini sizlere göstereyim. Bu dağ evi bana tam 7 yıl önce geçti. 7 yıldan beri bayağı değişiklik yaptım. Eskiden hali gerçekten çok kötü durumdaydı. 15-16 yıldan beri terk edilmiş durumdaydı. Elimden geldiği kadar azar azar da olsa bir şeyler yapmaya çalıştım. Şöyle gördüğünüz gibi duvarın sıvasına kadar kazıdım. Yeni sıva yaptırdım üstüne. Çatısını şöyle değiştirdim. Akmalar vardı. İçine laminat döşettim. Fayans döşettim. Lavabo taktırdım. Tuvalet banyosunu yaptım. Onları zamanla size başka bir videoda gösteririm. Şöyle gördüğünüz gibi. Ağaçlarım var dikmiş olduğum bayağı. Şu ağacım mesela çağla 4 yıldan beri var. Cennet elması kırıldı, bir daha diktik sonra. Eriğim var, elmam var, mandalinim var, yeni dünyam var. Limon ağacım var. Şöyle gördüğünüz gibi kirazım var, gene çağlam var. Şöyle arka tarafında göstereyim size. Vişne ağacımız.